Merhabalar, Evrim ben Ata Estetik'ten. Şimdi yeni yıla giriyoruz. Çok az kaldı. Bir ay kaldı. Aralığın başındayız. Pırıl pırıl bir cildim olsun. Yılbaşında ışıldayım, herkes beni kıskansın diyorsanız evde protokollerden birkaç tane değişik protokol anlatmak istedim. Bu birincisi. Şimdi temizliyoruz Snow O iki ile. Bu ne? Oksijen bazlı, cildimizde karbondioksiti dışarı atan, oksijeni cildimize e, e, içeri alan, özümseten çok güzel bir temizleyici. Ve de bunu ne yapıyoruz? Hafif böyle ıslatıyoruz parmak uçlarımızı bıdı bıdı hafif masajlarla bu köpürüyor. Köpürdükten sonra da cildimize yediriyoruz. Öncelikle temizledik. Sonrasında arkasından ne yapacağız? Tabii ki toniğimiz Snow Booster yapacağız. Ve de arkasından e, serumumuzu yapacağız. Her zaman temizliyoruz. Tonik, serum, nemlendirici, güneş koruyucu. beş tane mutlaka olmazsa olmaz her gün sabah yapmamız gereken şey var. Şimdi serumumuzda ben mesela S V S'yi seçtim. Neden? Cildim ışıl ışıl parlasın diye. Skin Whitening Serum cildimi çok güzel parlatacak. Bir ay kullanırsanız güvenin bana, süper oluyor. Sonrasında arkasında ben Multivita Radiance seçtim. Multivita Radiance neden? Bu da her cilt tipine uygun olan bir krem ve de cildimizi ışıl ışıl parlattığı gibi çok da güzel nem yüklüyor. Vitaminli bir krem. Sonrasında tabii ki her gün güneş koruyucumu, B B C'mi, hem de bunda kapatıcı var, otuz faktör güneş koruyucu var, kapatıcı var. Acayip de güzel cildimi kapatıyor böyle. Cildimi mis gibi gösteriyor ve hafif hafif parlatıyor. Karşıdan bakanlar ne olduğunu anlamıyor ama çok da güzel gösteriyor. Bu gündüz bakımımız dediğim gibi temizle, tonikle, sonrasında serum, sonrasında bu B B C'yi sürüyoruz. Haftada iki ne yapacağım? Haftada iki bunlar da ek olan ürünler ama çok da güzel yapacak ürünler. Haftada iki benim enzim peelingim var. Epi Turnover Peel. Hiçbir zararı yok. Cildimizde soyma yapmaz kesinlikle. Her yaş grubu kullanabilir. Ben on iki yaşında, on üç yaşında oğluma bile kullandırıyorum. Görüyorsunuzdur Instagram'da. Bunu haftada iki yapıyoruz. Sabah da olur, akşam da olur. Haftada iki de kolajen maske yapıyoruz. Akşamları yirmi dakika tutuyoruz ve böylece bir ay sonra cildimiz mükemmel şekilde parlak, süper bir forma kavuşuyor. Bu bir reçete, kullanılabilir. Daha değişik cilt tipime uygun ne yapayım? Cildime daha nasıl değişiklikler yapabilirim? Profesyonel bakımlarla da nasıl destekleyebilirim diyorsanız merkezimizi arayın efendim. Bizi biliyorsunuz, her yerden ulaşabilirsiniz. Evet, yeni yılda iki bin yirmi iki hepimize güzellikler, bereket getirsin, şans getirsin, bolluk getirsin, sağlık getirsin. Görüşürüz efendim.